Az önce Muzaffer hocamız bahsetti. Ben de tekrar edeyim. Maalesef 1961 yılından itibaren Mut'u Ankara'da temsil eden bir milletvekilimiz olmadı. 12. dönemde 1961 yılında rahmetli Mehmet Ali Arslan milletvekilimizdi. O günden bu yana Cumhuriyet Halk Partisi'ni Mut'u doğrudan temsil eden bir milletvekilimiz olmadı. 63 yıllık bu hasretin bitme zamanı gelmedi mi? Bakın, Mut ilçemizde Kadastro Müdürlüğümüz kapatıldı. Silifke'ye taşındı. Mut'taki cezaevlerimiz kapatıldı. Keşke tüm Türkiye'deki cezaevleri kapatılsa. Ama burada nereye taşındı? Silifke'ye nakledildi. Ceza davaları Silifke'de görülmeye başlandı. İş mahkemeleri davaları da artık Silifke'de görülmeye başlandı. İlçemizde müzemiz yok. Oysa burası bir müze şehri. Bir ilçenin müzesi yoksa geçmişini anlatacak mekanı da yoktur. Geçmişini anlatamayan bir yerin hafızası da eksik kalır. Ama mesele sadece kurumların taşınması değildir. Mut Ankara'da güçlü bir sesi olmadığı için ilçemizin yıllardır geri plana atılmış, görmezden gelinmiştir. Mut Silifke yolu bir yılan hikayesine dönmüştür. Bu yol sadece bir asfalt değildir. Bu yol Mut'un ticareti, güvenliği, geleceğidir. Bu yolun yıllardır bitmemesinin sebebi bir teknik sorun değil, temsil sorunudur. Ankara'ya güçlü bir sesiniz yoksa dosyalarınız rafta kalır. Yollarınız yarım kalır. Yatırımlarınız da başka yerlere kayar. Bugün Mut'un yaşadığı tam gerçekte budur. Tam anlamıyla Mut sahipsizdir. Gençlerimiz iş bulamıyor. <clears throat> Üreten insanlarımız destek bulamıyor. İlçemiz yavaş yavaş dışarıya doğru itiliyor. Bu nedenle ben bu yola çıktım. Ankara'ya gittiğimde sadece bir milletvekili olmayacağım. Mut'un sesi olacağım. Mersin'in sesi olacağım. Telefonum kapalı olmayacak. Kapım kapalı olmayacak. Dosyalarınız masamda kalmayacak. Değerli hemşehrilerim, ben Mehmet Saydam. Hocamın bahsettiği gibi Mut'un en uzak Demirkapı köyünde doğdum ve bu topraklarda büyüdüm.
Bu memleketin, insanlarımızın ne yaşadığını çok iyi biliyorum. 23 yıl boyunca devletime hizmet etmiş bir mühendisim. Ayrıca partimin her kademesinde çalıştım, her kademesinde emek verdim. Ben bu yola makam için değil, hizmet için çıkıyorum. Mut'un hakkını istemeye değil, Mut'un hakkını söke söke almaya geliyorum. Ve buradan açıkça söylüyorum. Önümüzdeki ilk seçimde Sayın Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanımız olacak. Cumhuriyet Halk Partisi de iktidar olacak. Beni Ankara'ya temsilci olarak gönderirseniz Mersin'in sorunlarını Mersin'deki yerel belediyelerimiz, büyükşehir belediyelerimiz ve ilçe belediyelerimizle birlikte nasıl çözdüysek Ankara'da da büyük yatırımları bu kente birlikte getireceğiz. Dolayısıyla ben Mersin'deki hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ilçe belediye başkanlarımıza sizlerin huzurunda ayrı ayrı teşekkür ediyorum tekrar. Bu sözlerimi bugün Mersin'de hayata geçirilen hizmetlerin, sosyal belediyecilik anlayışının ve ortaya konan başarıların verdiği bir güvenle söylüyorum. Kendimize güveniyoruz. Bu noktada Mersin'deki bu anlayışın mimarına bir kez daha özellikle teşekkür ediyoruz. Sayın Vahap Seçer ve ilçe belediye başkanlarımız sadece Mersin'e hizmet eden bir belediye başkanları değil, Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğinin nasıl yapılması gerektiğini Türkiye'ye gösteren bir yerel yönetim anlayışının temsilcileridir. Şeffaflığıyla, sosyal adaleti önceleyen hizmetleriyle, kimseyi ayırmadan, kimseyi ötekileştirmeden yürüttüğü yönetim anlayışıyla Mersin'de bir belediye başkanı olmanın ötesine geçmiştir. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında CHP'li belediyeler ne yapıyor sorusuna verilen en güçlü yanıtlardan biri Mersin Büyükşehir Belediye'mizin ortaya koyduğu bu modeldir. Ben buradan Mersin'e kattıkları için, bu kente umut oldukları için, Cumhuriyet Halk Partisi'ne güç verdikleri için Sayın Vahap Seçer'e ve diğer ilçe belediye başkanlarımıza tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Türk milleti kimin dert, kimin derman olduğunu çok iyi bilmektedir. Sandık önüne geldiğinde dertten kurtulacak ve dermana kavuşacaktır. Dertleri millet değil, kaybedecekleri koltukları olanların bu milletin geleceğine dair söyleyebilecek tek bir sözü yoktur. İnancımız tam, <clears throat> heyecanımız yüksek, alnımız ak, başımız dik. Bu yol bizim yolumuzdur. Bu mücadele hepimizin mücadelesidir. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hep birlikte, yan yana, omuz omuza Türkiye'yi yeniden ayağa kaldıracağız. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.